YouTuber Otober Selami'nin yepyeni videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Happy Place oynuyoruz. Hemen oyunumuza geçelim. Bu oyunumuz arkadaşlar Garten of Banban dördün çakması. Yani daha Garten of Banban dört çıkmadı, çakması çıktı. Saçmalığa bakın. Hemen başlıyoruz. Bu arada videoya bin like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Bunların hepsini yaparsanız yorumunuza Selamcık tarafından kalp atışı gelecektir efendim. Şimdi burada bir sosisimiz mevcut, selamünaleyküm. Sosisin üzerine biri bir şey dökmüş. Kola dökülmüş galiba buraya. Welcome yazıyor ama tersten yazıyor. Niye tersten yazmış hiçbir fikrim yok, bilmiyorum. Ondan sonra arkamızda bir kapı var. Bizim boyumuz o kadar uzun ki neredeyse kapının boyundayız. Burada bir tahtadan atımız var. Hiçbir işe yaramıyor. Boş boş atıyor. Bu ne? Aa, bu arada bakın yerde zıplıyorum. Tahta sesi, demirde zıplayınca demir sesi geliyor. Böyle bir şey yapmışlar. Dinozor oyuncağı buldum. Neyse. Dedektif Selam burayı araştıracak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin siz. Şurada ne var? Hiçbir şey yok. Oyun alanı burası da içeri girmem lazım. Ne? Yerde kan var. Allah'ım yarabbim, ne oluyor burada? Aha, bir kart. Kart mı bu? Bu arada Garten of Banban'daki kartlara çok benzemiyor mu bu? Nasıl alacağım bilmiyorum ama. Bu lazer mi, bu ne ya? Koca koca oyuncaklar var. Şöyle ben bir yardırıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet gidiyorum. Burada hiçbir şey yok. Aşağı bir merdiven var. Bodrum var. Burada bir kargaşa çıkmış. Bir şeyler olmuş. Aha. Tamam, drone bulmam lazım. Çünkü o düğmeye drone basacağım. Muhtemelen. Selamünaleyküm kardeşim. E drone nerede bulacağım? Bu ne? Bunlar ne ki? Anlamıyorum. Drone'u bulurum herhalde bir şekilde diye tahmin ediyorum. Abi şunlar ne ya? Anlayamadım. Pil gibi duruyor ama. Şu oyuncağa bakın, çok korkunç duruyor. Ne oluyor be? Biri beni fırlattı. Ha, sakın oyuncaklara dokunma diyor. Ve sakın koşma diyor. Al, dokundum. Dokununca ne oluyor? Allah'ım yarabbim ya. Allah Allah, dedektif Selam bir şey bulamadı. Mushroom, bir tane de mantarımız vardı. Bir mantarımız eksikti zaten. Onu da bulduk, tam oldu. Tam bu yeşiller toplanmıyor. <laughs> Sonunda ikna oldum. Şöyle bir dedektif Selam modumu açarsam. Buralarda bir şey yok efendim. Ondan sonra cıma. Buralar temiz. Komutanım temiz buralar. Aa, bu robotu mu oynatacağım acaba? Ya burada kesinlikle bir şey olmalı ya. Kesinlikle ya, garanti ediyorum ya. Ama yok.
Kapı bari açılsın, şuradan geçelim abicim ablacım. Allah, çok fena bug'a girdim. Neyse ben çözeceğim arkadaşlar bulayını, buranın olayını dedim ve aşağı kapı açıldı. Her tarafta kan var. Çalışmak, I will not eat you. Senin beni yememen mi diyor, öyle anlamadım çok da. Tabanca buldum. Aa! Sınırsız mermisi mi var? Bir tane domates örümceğimiz var. Yok, bal kabağı örümcek. Bir televizyon var. Muhtemelen bunda bir kayıt oynatabileceğiz diye düşünüyorum. Burayı nasıl açacağım? Burası açılmıyor. Yapacak bir şey yok. Aa, elimdeki tabancayla o düğmeye vuracağım. Öyle bir şey. Allah! Bir yaratık vardı. Şuna vuracağım muhtemelen bu tabancayla. Aynen. Bu ne be? Allah! Oyun alanına geldik. Biz şu an neredeyiz onu da bilmiyorum. Bir kreşte miyiz? Başka bir yerde miyiz? Allah, her tarafı ateş edip her tarafı kırabilirim. Uzak durun benden. Aha, bu ne? Şifre bulmam gerekiyor. Nasıl bulacağım ben bu şifreyi? Hmm, o zaman dedektif selam modunu yine açmam lazım sanırım. Şimdi düşünüyorum. Ekranlarla alakalı bir şey olacak muhtemelen. Hmm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ekran var. Şifre kaç haneli ona bakalım. dört. Hmm. Allah Allah. Ekranların sayısına göre mi acaba? Şöyle bir şey yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. E burada ondan fazla var. Dur bu. Allah, beynim yandı ya.
Tam buraları sayayım. Sağ tarafı sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane orada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var. Allah'ım yarabbim. altı, iki, üç, beş mi diyeyim? sıfır, iki, üç, beş diyeyim bir. Sallıyorum orada. sıfır, iki, üç, beş. Yanlış. Abi neye göre yanlış? Anlamıyorum. Acaba karanlık ekran sayısı mı? Hayır. O oyuncağı fırlatıyorum. Fırla, yürü git. Sayıyı başka bir yerde mi göreceğim acaba? Hiç sanmıyorum öyle bir şey olacağını ama. dört sekiz iki altı. dört sekiz iki altı. Aa, dört sekiz iki altı. Aydınlandım. dört sekiz iki altı bu muhtemelen. dört sekiz iki altı. Nasıl ya? Ya saçmalama ya. Çok vallahi çok heyecanlanmıştım ya. Nasıl o değil ya? Abi o olmalı. dört sekiz iki altı işte. Ha, büyükten küçüğe diyor. sekiz altı dört iki. sekiz altı dört iki. Hadi inşallah bu olsun. Aha! Vallahi oldu. Anahtarı aldım. Allah, çek şu elini bize manyak. Pataklarım. Ee, bu anahtarı da aşağıda kullanacağım sanırım. Şu aşağıda bir kapı vardı ya. Burada mı kullanacağız? Hayır, burada değilmiş. Ee, nerede kullanacağız? Ha, oyun alanına giriş yapacağız bu anahtarla da. Ben böyle bir şeyleri başardığımı görünce oyunlarda çok mutlu oluyorum. Açıl. Hop, süper be. Selamünaleyküm robot kardeşler. Hop. Şimdi oyun alanına giriş yapıyoruz. Korkunç bir oyun alanımız var. Ne oluyor be? Ne oluyor oğlum? Allah, bir oyuncak topladım. Niye topladım bilmiyorum. Oyuncakları topluyorum. Ne işe yarayacağını bilmiyorum ama topluyorum.
Umarım işe yarar. Ne oluyor be? Yapmayın böyle şeyler ya, yapmayın ya. Allah aşkına. Işık gitti. Bir oyuncak daha topladım. bir, iki, üç, dört. Tamam, bütün oyuncakları yerleştirdim. Benim kaçmama izin verin. Hadi hadi hadi. Allah! Ne oluyor be, ne oluyor be, ne oluyor be? Neden? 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 Ne oldu şimdi? Yani tekrardan oynayacağım. Umarım oyun en baştan başlamaz. Heh, iyi bari. Şey. Ne yapacağımı bilmiyorum ki ya. Tam onu basıp sağa yardıracağım herhalde, ona basıp. Allah! Ne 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 Allah çok dibimde. Yaratık selamünaleyküm, tipine bakalım, çok tipsizsin. Abi yürü git, yürü git. Allah gitmiyor. Vur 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 vur. Ne yaptım bilmiyorum, ben bunu açmışım. Vur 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 vur. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Güzel açtım, niye duruyoruz? Allah'ım çok heyecanlı. Aç şunu, aç şunu. Vallahi bekletme beni. Kafayı tırlatırım. Allah gittik gittik gittik. Biz game olduk. Allah dibimize kadar gelmiş. Hayır hayır hayır, çok yakınımıza geldi. Açıl. İsabet ettiremedim hala. Abi korkudan onu düğme zannedip o kadar o kadar çok kez bastım ki ona ben. Ne oluyor? Aha bir yere düştüm. Ee, ne oluyor abi? Ha, oyun mu bitti? Tamam, ödüm koptu. Kaç kişi yapmış? Birkaç kişi yapmış. Oy. Biraz heyecanlıydı. Güzeldi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Güzel bir oyundu. Kendinize çok iyi bakın. Başka Selami videolarında Selami ve Selami kanalına hoşçakalın.